Gel buraya.
Kaç.
Yakalayacağım seni.
Ya abla kovalama beni.
Ya gel buraya, arkadaşlarla video çekeceğiz.
Yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Bak arkadaşlar bekliyor, video çekeceğiz.
Aa abla video başlamış bu arada. <laughs> Ay, arkadaşlar.
Gel. <laughs> Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün bu Defik'le <laughs> ben ona Defik demeyi çok seviyorum. Arkadaşlar bugün Defne ile beraber ben abla Defne de kardeşim olacak ama bir yerinde dursa.
Aa ama o bana iğne sokacak arkadaşlar. Ben çok korkuyorum.
Evet arkadaşlar sokacağım bakın. Elimde iğne.
Ablam bana iğne sokacak. Bu arada arkadaşlar bu videoyu ben Neva'ya abla demeyi sevdiğim için ve aynı zamanda ıı, abla kardeş videosu olsun diye çekiyoruz. Ve kaç!
Gel buraya. Ay.
Ne sokacak bana? Bence abla video başladı, birazcık iğneyi bırak sen de hani hadi. Arkadaşlar rezil olduk zaten. Arkadaşlara yeterince rezil olduk zaten.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs> Bana sekiz tane elmas verdi az önce.
Evet arkadaşlar. Hep kardeşlere böyle şeyler veriyorlar. Bana üç elmas veriyorlar.
Ya abla gel. Abla.
Gidiyorum ben.
Gel.
Gidiyorum ben. <laughs> Kendimi aşağı atıyorum.
Abla. Gel.
Niye? Bak öldüm ben.
Ya bir dakika boyunca kovalama oynadık.
Ö
Bir dakika boyunca kovalama oynadık. Hadi gel artık. Videomuzu bence başlayabiliriz.
Tamam tavuk. Tavuk. Gel buraya tavuk. Tavuk tavuk.
Başlayalım.
Tavukladı bir şeymiş yap. Heh, tamam. Geliyorum uçarak.
Ben aşağı atladım o kadar.
<laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Tamam.
Şimdi evet abla ben Fashionista oynayacağım. Hadi Fashionista'ya.
Tamam ben de geliyorum. Bekle beni. Ama arkadaşlar ben Mö olarak Fashion Star oynayacağım.
Hayır abla beni yakalayamazsın ki ben senden önce Fashionista'ya gideceğim. Ho hi ha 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 ha.
O zaman.
Ablamdan önce Fashion'a gideceğim. Ablamdan önce Fashion'a gideceğim. Ablamdan önce Fashion'a gidiyorum. Ablamdan önce Fashion'a gideceğim. Hayır, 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 hayır. Ya benim de zor yükleniyor ama ya. No, no. Küstüm sana. Beni bekle ya. Hı. Bence bu sefer Fashionista'yla kendimizi yapalım.
Arkadaşım. Yok ya ben yukarıdaki şeye göre yapacağım. Giysiyi çıkarmak için ya.
Ben de senin aynen yapacağım. Senden kopya çekeceğim. Aynen yapacağım.
Tamam arkadaşlar.
Aynen yapacağım. Aynen yapacağım.
Ben de çok hızlı olacağım. Seni şaşırtacağım.
Yapamazsın bir kere.
Yaparım. Arkadaşlar Defne
Tamam, ben de Neva Defne arkadaşlar. Bakın şurada Neva Defne var. Bu arada arkadaşlar ben e, kanalımın ismini Liza T V olarak değiştirdim.
kötü. Evet. Kötü biri olacağım. O yüzden havalı olmam lazım.
Kötü abla ben çok bana beş verir misin? Sana beş vereceğim.
Yok.
Ya abi ya. Hayır ver. Küseyim. Bu arada ben erkek olacağım. Çünkü çok güzel kötü erkek karakter kıyafetleri var. Abi ya lütfen.
No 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 no.
Sana beş vermem o zaman. Sıfır vereceğim.
Tamam tamam şaka yapıyorum.
Terlik giydim yanlışlıkla. <laughs>
Arkadaşlar ya bu ne? Terlik.
Ben seçemeyeceğim çünkü ben erkek yapamam. Hatta ben de kız yapacağım ya. Kötü karakter. Kız yapacağım.
Kız olarak şöyle bir saç. Aa çok güzel oldu. Tamam.
Saçımın bir şey diyeceğim, ben kıyafet üstümü değiştireceğim ya.
Yüzüm var zaten arkadaşlar. Üstümü alayım. Böyle havalı bir şey almam lazım. Gerçekten çok havalı. Çıkar şunu. Çıkaramıyorum. Şunu alacağım. Aa bak bu güzelmiş. Tam bunu alayım.
Ayakkabı şey, şey şunu giyeceğim ya.
Hani sen benden kopya çekecektin?
Hayır vazgeçtim. Sen çok kötü yaparsın diye vazgeçtim.
He he ya.
Çok kötü yapacağını biliyorum çünkü.
Ha.
Sıfır verdim sana, bak da gör.
Aa çok güzel botlar buldum.
Bana beş verirsen sana beş vereceğim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar dansımızı seçiyoruz. Ha tamam, tam şeylik dansı buldum. Ve arkadaşlar yapacağımız şeyi bulduk. Aa! Defoş. Bu musun?
Bak ben nasılım?
Yani benlik değil. Defne o yüzün ne öyle?
Benlik ama.
Benimki bitti.
Ya kötü karakter işte. Dalga geçme kötü karakter bir kere.
Evet arkadaşlar.
Ana süre bitiyor.
Bitsin bitsin.
Neyse ki her şeyi hazırlamıştım. Neyse ki her şeyi hazırlamıştım. Yani her şeyimi yapmıştım.
Evet. Her şeyi
Ho, hi, ha, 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 hi, ho. Tamam.
hemen yazalım.
Neva Defne'ye beş verdim arkadaşlar. Kesinlikle beş verdim Neva Defne'ye. Zaten çok güzel olmuştu.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel. Yani kafasındaki şey, ayakkabıları, üstü ve altı güzel. Onun dışında yüzü ve saçlarını hiç beğenmedim arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kimseye puan vermeyeceğim. Yani Neva Defne dışında kimseye puan vermeyeceğim.
Arkadaşlar bu ne? Kafasındaki... Arkadaşlar ben buna sıfır, sıfır, sıfır. Kesinlikle sıfır. Bu ne arkadaşlar? Bu kötü karakter.
Ama kötü karakter yani. Ama kötü, kötü karakter sonuçta. Kötü gözüküyor. Kötü karakter oluyor böylece.
Ya Defne.
Ama öyle bir mantık var.
Tamam. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Hani Defne benden sonra geldi ya. Biraz Defne çalmış gibi oldu.
Yo, ben senin aynını giy- giymedim. Bu yüzden ben çalmadım.
Hayır. Şey hani şey var ya, kim kazanırsa kazansın önemli olan eğlenmek şeyi.
Sen de mi onu dedin?
Evet.
Ay fark etmedim. Ben senin puanların, puanlamana bakıyorum da.
Arkadaşlar Defne biraz şey. Bakalım kim kazanacak.
İnşallah ben olurum. Amin.
İnşallah ben olurum, amin.
Ya hayır, ikimiz olalım.
İnşallah ben olurum ya. Ya! Sonuncu olmuşum.
Aferin. Eyvah, sonuncu oldum.
E, arkadaşlar ben sonuncu oldum ama nasıl bana şey. O ödülümüzü alalım hemen. Arkadaşlar ödül çok iyidir her zaman.
Ya sonuncu oldum. Sonuncu oldum.
Komik değil.
Çok komik. Çok komik.
Arkadaşlar mö eldivenleri alıyorum. Mö eldivenleri. Yay, mö eldiveni aldım.
Ben hepsini aldım be abla. Ben hepsini aldım be abla.
Hemen mö olalım.
Mü, mü, mü.
Arkadaşlar bu gitmiş benden gizli gizli oynamış oynamış sonrasında ben hepsini oldum be yapıyor.
Ya, ya, ya.
Evet arkadaşlar Fashion Star oynamayalım.
Tamam hadi yok.
Başka bir şey oynayalım.
Kardeşimizden oynayacağız. Abi ya kardeşlerim de diyoruz. Girdim ben.
Sen gir. Bana ne? <laughs> Arkadaşlar
Ya. Bu abla oldu.
biz gidiyoruz. Arkadaşlar biz piyano çalıyoruz.
Bu ablacığım.
La na na na.
İyi benim ablam.
Arkadaşlar ben evime gideyim. Arkadaşlar ben evime gideyim de Defne'nin odasını düzenleyeyim ve Defne'nin odasını kötü yapayım. <laughs> Çok kötü yapayım hem de.
Abi ya duyuyorum bu arada. Duymuyorum sanma. Lütfen bak ben de senin odanı çok kötü yaparım ha.
Ya şaka yaptık. Mö.
Kesin öyledir.
Mö.
Evet. Abi ya bir şey ya yapalım. Pet takası yapabilir miyiz? Lütfen.
Pet savaşı.
Hayır pet takası.
Tamam, sonra da pet savaşı yapacağız o zaman.
Tamam girdim.
Arkadaşlar dünya herkese açık olmuş.
Nasıl be?
Herkese açık dünya. <laughs> Arkadaşlar bu ne?
Tövbe tövbe.
<laughs>
Tövbe tövbe. Ama bir şey diyeceğim. Biz Fashion Star'a girdik ya, yarışmaya girdik ya, orada herkesle buluşuyoruz. Bu yüzden e, dönüştü yani, düzeldi. Abi ya hadi pet, pet, pet takaşı. Ama birkaç kere, sonra birkaç kere de pet savaşı.
Tamam tamam. Tamam. Üç kere pet takası, üç kere pet savaşı.
Tamam.
Al.
Ya abi bu ne? Ya.
<laughs> Arkadaş.
Ya.
<laughs>
Ya düzelt onu. Hadi düzelt. Düzelt. Güzel bir şey koy. Güzel güzel bir şey koy.
Tamam. Dünyanın en güzel şeyini koyacağım. <laughs>
Abiye sen beni çıldırtıyor musun? Düzgün bir şey koy. Hadi. Bak.
Tamam.
Abla. Tüm yaygın petleri sıraladın he. Gerek para yazıyor. Gerek para ne alaka ya?
Limonu siliyorum. Limon bende. Durmak zorunda limon benim. Evet arkadaşlar tamam.
Ya abla.
Pet takasımız çok güzel oldu.
Tamam. Ay o zaman şöyle anlaşacağız.
Yok. Benimkiler daha güzel.
Zor.
Benimkiler benim en sevdiğim petim.
Zor. Zor. Tamam abi güzel bir şey yap.
Çilek ayıcık.
Tamam. Ben sana ne versem, ne versem. Ben de sana bak efsanevi veriyorum ki seninki yaygın. Ben efsanevi veriyorum yani benimki katlarca değerli.
Hayır.
Tamam. Benim ben de hayır ben.
<laughs>
Ya ben de hayır ya. Çünkü ondan ben zaten ben ona verdim arkadaşlar onu. Onda hiç ıı, o çilek ayıcık falan hiçbir şey yoktu. Ben verdim hepsini ona.
Al sana buç buç.
Çilek ayıcık verdim.
Al buç buç. Büç büç. Büç büç al.
Ay tez, gerçekten. Ha abla, abla bana onu hediye verir misin?
Büç büç al.
Hayır.
Hadi. Hadi yallah.
Hediye ver.
Yallah yallah. Yallah yallah.
Hediye mi vereceksin? Aşk olsun.
<laughs> Sana dünyanın en değerli petini veriyorum şimdi. Al bakalım.
Kesin en değerli değil. Pet takası yapmadığımız için pet savaşı da yapmıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü bu düzgün bir pet takası yapmadı.
Hadi.
Ya düzgün bir şey ver.
Al.
Hediye verirsen belki bir tane o buç buçu belki hediye verirsen belki seninle pet savaşı yaparım.
Al. Al.
Belki buç buçu hediye verirsen.
Al.
Şok geçiriyoruz. Arkadaşlar şok geçiriyoruz.
Al.
Ben de koyacağım, bekle koyacağım koyacağım.
Başka ne versek? Al.
Bekle.
Hmm.
Onların hepsini ver. Bir daha seninle hiç pet takası yapmayacağım.
Hayır.
Niye? Bunlara karşı.
No.
Peki bunun bu ikisine karşı ne verirsin? Bir tane ayıcık ve şimşek Pegasus'a ne istersin?
Sende Şimşek Pegasus mu var?
Hayır ben hayır. Senin şimşek Pegasus'una ne istersin?
Hı. Bu ikisini alırım.
Hayır ayıcık vermem. Ayıcık dışında zaten benim bir tane ayıcığım var.
Benim iki.
Şöyle ne istersin? Ayıcık dışında. Ayıcıktan farklı bir şey olur.
Tüm petlerini göster. Arkadaşlar.
Petleri nasıl göstereyim? yüz kırk tane pet. yüz kırk yedi tane peti nasıl göstereyim sana?
<laughs> Tamam. En değerli petlerini göster.
Tamam. Ayıcık dışındakiler.
Efsanevileri. Efsanevileri.
Ayıcık dışındakiler. Zaten en değerlilerinden biri bu.
Ayıcık, ayıcık dışında efsanevileri göster.
Çekilişleri gösteremem çünkü onlar çekilişe.
Tamam. Bu ikisi mi sadece?
Çekilişten de bir tek... Ne?
Sadece bu ikisi mi?
Gösteriyorum, devam.
Ha, tamam.
Biraz bug oluyor, donuyor oyunun. Birazcık yavaş geliyor.
Tamam arkadaşlar.
Birkaç şeyden aynı tane, birkaç tane var. Birkaç şeyden birkaç tane var. O yüzden bunları göstereyim sana.
Şu iki ayaklı uzaylı köpek dursun, öbürlerini sil, bir şey başka varsa başkaları göster. Ama iki ayaklı uzaylı köpek dursun. O dursun dedim.
Hayır, onu veremem. Üzgünüm.
O zaman
Tamam o zaman pet de şey, pet savaşı da yapmıyoruz.
hadi işine.
Şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar şimdi ben Defne'nin odasını, dünyanın en kötü kişinin <laughs> şaka yapıyorum. Defne şimdi eve gir, eve gir. Benim benim eve gir, benim eve gir, benim eve gir, benim.
Hayır, ev düzenlemesi yapma çünkü ben sıkılıyorum öyle.
O zaman seni yiyeyim, ben ineğim. Mö. Mö, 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 mö.
Arkadaşlar bu arada başka nasıl konseptler istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim.
<laughs>
Abi ya ya üf, çok sıkıcısın he.
Neyse hadi gel gezmeye götüreyim seni.
Hayır, Luna Park'a, Luna Park'a ablam siz Luna Park'a gidiyorum part bir, P T bir.
Tamam. Ben de pizzacıya gidiyorum. Ama Defne benim sözümü dinle.
Bir, bana ne, ben de gidiyorum.
Dinlemeyeceğim.
Dinle.
Yok. Yok, üzgünüm ablacığım. Bu şey geçerli değil bende. Benim beynim bunu algılamıyor abla. Benim beynim bunu algılamıyor.
Ben pizza yemeye gidiyorum. Ben pizza yemeye gidiyorum. Hamburgerleri de çöpe atıyorum.
Hamburgerlerimi.
Ben brokoli yemeye gidiyorum.
Anam. Brokoli yemeye mi gidiyordun ya? Brok brokoli! Brokoli istiyorum ben.
Şöyle brokoli.
Ver ver bana.
Oh, evde bir sürü brokoli vardı. Hepsini ben yiyeceğim. Defne'ye hiç bırakmayacağım.
Siren sesi gibi.
Ama sadece arabaya binerse ve o şey, kemerini kilitleyip kendini arabaya kilitlerse o da bütün brokolileri verir.
Arabaya niye kilitliyorum kendimi?
Kendisini arabaya kilitler, kendisini arabaya kilitlerse Defne'ye tüm brokolileri veririm.
Kemerimi kilitlerim ama arabaya.
Yoksa vermem.
Ben de senin evini bulup evine girerim. Sonra brokoliyi çalar yerim.
Tam arabaya kilit.
Ama tabii ki senin evine girmeyeceğim. Şey yapacağım. Kendi evimdekileri yiyeceğim tabii ki.
Tamam, ben senin evdekileri yedim ki çoktan.
Ya hayır, yemedim bir kere. Ben senin eve girdim ve yiyorum brokolileri. Nam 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 hepsini yedim valla.
Orada brokoli yok ki, evde brokoli kalmadı. O yüzden seninkileri yiyorum işte.
Nasıl yedim o zaman ben brokolilerini senin?
Yok ki.
Var, yedim.
Ya onlar kırıntı kırıntı.
Yo, yedim. Vardı evde bu arada.
Kırıntı onlar. Yoktu.
Vardı.
Nem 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 nem.
Yedim bütün brokolileri. Ve benim evimde farklı bir yerde brokoli var.
Nerede?
Hem sen benim evime girmedin ki.
Yo, az önce senin evden çıktım ben.
Mutfağın nerede?
Yedim ki ben. Yedim ki.
Mutfağın nerede? Mutfağın nerede?
Ben markete brokoli almaya gidiyorum.
Bana ne? No, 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 no mu yedim brokolileri?
Tamam, gelme. Ben tüm hepsini yedim ki.
Ne var? Yanıma gelsene. Bence artık videomuzu bitirelim çünkü videomuz çok uzadı.
Evet arkadaşlar. Bunun part ikisinin gel.
Bir dakika videoyu bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Videoyu yan yana bitirelim. Benim evimin önüne gelsene.
Arkadaşlar bu arada böyle videoların part ikisinin gelmesi için kanalımıza abone olup videolara like atmayı unutmayın. Ben inek olarak bitireceğim. Yok, ben ben Sky olarak bitireceğim.
Ben de admin olayım bari arkadaşlar. Bir dakika bekleyin, ben de admin olacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Bu kadardı.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.